Büyük bir aşkla ve sevgiyle muhafaza ediliyor. Bugün burada elli yedinci vefat yıl dönümlerinde saygı duruşumuzla başlayacak. Demokrasimize çok önemli katkılar sağlayan bu yıl dönümü
النار وأدخل الجنة فقد.
Ne yazık ki yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış darbesinden itibaren yaşanan çok üzücü olayların neticesinde Düzmece Mahkeme tarafından verilen kararla Başvekilimiz Adnan Menderes, Dışişleri Vekilimiz Fatin Rüştü ve Maliye Vekilimiz Hasan Polatkan'ın idam edilerek hayattan koparılmaları başta aileleri olmak üzere sevenlerini yasa boğdu. İdamlar Türkiye'nin büyük ayıbıdır. Adalet, adalet diyoruz, adalet bunun neresinde? Demokrasi şehitlerimizin ülkemize yaptıkları hizmetler hiçbir zaman unutulmadı, unutulmayacak. Demokrasilerde seçim ile gelen seçimle gider ama maalesef bizde böyle olmuyor. Onların çocukları başarıyorlar bir şekilde. Onlar da mutlu oluyor bu durumdan. Darbeler ülkemizin gelişip büyümesine hep engel olmuştur. Dış güçler tarafından asıl istenen de tam olarak budur. Onlar kirli ellerini hiçbir zaman üzerimizden çekmediler, çekmiyorlar. İçerideki piyonları da boş durmuyorlar. Asırlardan beri süregelen oyunlarını kişiler değişse de ülkeler ve de maşaları oynamaya devam ediyor. on beş Temmuz iki bin on altı yılında yaşamış olduğumuz korkunç kalkışma belleklerimizde yerini koruyor. Cumhurbaşkanımızın cesur ve soğukkanlı duruşu, milletimizin çok kıymetli fertlerinin canları pahasına aileleriyle helalleşip kalkışmayı engellemeleri sayesinde büyük bir tehlike atlatılmış oldu. Çevremiz kan gölüne döndü. Süper güç denilen ülkenin züccaciye dükkanına giren fil misali Orta Doğu'da girip de dağıtmadığı ülke neredeyse kalmadı.
Yok edilen şehirler, hayatlar, vatansız insanlar. Ülkemizi de hem ekonomik olarak hem de Orta Doğu üzerinden kış, sıkıştırmaya çalışıyorlar. Oyun bitmiyor. Aslında dost diye bir şey de yok. Her ülke oyunun bir parçası olarak görünüyor. Her şeye rağmen güzel ülkemizde büyük projelere imza atılıyor. Yılgınlık, bıkkınlık göstermeden son sürat kalkınmaya, büyümeye devam ediyoruz. Her zamankinden daha çok birlik ve beraberliğe ihtiyacımız var. Artık kısır çekişmeleri bırakıp ülkemiz için kenetlenme zamanıdır.
Sayın Bakanım, <clears throat> muhterem hanımefendi, çok kıymetli hazirun, değerli basın mensupları, öncelikle vefatlarının elli yedinci yıl dönümünde Türk demokrasi tarihinin en önemli şahsiyetlerinden merhum Başbakanımız Adnan Menderes ile bakanlarımız Fatin Rüştü Zorlu ve Hasan Polatkan'a Allah'tan rahmet diliyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sayın Bakanım, değerli hazirun, on altı Eylül'de Zorlu ve Polatkan'ı, on yedi Eylül'de de Adnan Menderes'i idam eden eli kanlı darbecileri lanetleyen Necip milletimiz, Menderes ve arkadaşlarını ise tazimle anmaya devam etmektedir. Zira demokrasi tarihimize damgasını vuran Adnan Menderes, ülkemizin kalkınması, gelişmesi ve ilerlemesi yolundaki hizmetleriyle aziz milletimizin gönlünde müstesna bir yere sahip olmuştur. O, yeter söz milletindir diyerek Türkiye'de demokrasi mücadelesine öncülük etmiş, çoğunluğun sesi ve umudu olarak milletin iradesini iktidara taşımıştır. Vefakar milletimiz merhum Menderes ve arkadaşlarını daim, daima hayırla yad edecek, kalbinde sürekli yaşatacaktır.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فرحين بما آتاهم الله من
Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Yüce Mevla, senin ulu dergahına ellerimizi açtık. Bizi huzurundan boş çevirme ya Rabbi. Dua
Kardeşim biraz geri gelebilir misin? Biraz geri gelir misin?